Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina nebiyyina kulubuna Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Seyyidina Adem, Seyyidina Davud, Seyyidina Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, cumartesi haramlarına uymayarak balık avlanan e, Yahudiler, İsrailoğulları e, kendilerini uyaran e, aralarında duvarı çekmişlerdi. Bir müddet sonra duvarın arka tarafında kalan e, topluluktan insan sesi kesilince e, duvarın bu tarafında kalan e, haramlara uymayan e, insanlar, İsrailoğulları diğer tarafa baktıklarında maymunları gördüler efendim. E, bu lanetlenme, maymun olma, domuz olma mevzusu ayet-i kerimede Musa Aleyhisselam'da, Davut Aleyhisselam'da, İsa Aleyhisselam'da e, zuhur etmiştir efendim. E, Musa Aleyhisselam, Davut Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam bunlara lanet etmişlerdir. Bu yüzden de Rabbul Alemin Musa Aleyhisselam'da e, domuz, e, may, maymun efendim, pardon, e, Davut Aleyhisselam'da maymun, İsa Aleyhisselam'da domuz suretlerine döndürmüştür Allahu Teala bunları. Efendim Rabbul Alemin Hazreti Davut Aleyhisselam'a kulumuz Davut diye hitap ederdi. Burada Rabbul Alemin Davut Aleyhisselam'a hikmet, güzel ses ve ilim, ilim vermiştir efendim. Ee, Davut Aleyhisselam'ın mucizesidir ki demiri e, eliyle bal, bal mumu gibi yoğurabilmesi e, büyük bir e, mucizedir efendim. Kuşların dilini bilirdi Davut Aleyhisselam. Onlarla konuşur, e, dağlarla zikreder. E, çok güzel bir ses ve hitabeti var. Devleti zamanının en kuvvetli, ihtişamlı devletiydi efendim. Bir defasında Davut Aleyhisselam, Ya Rabbi ben sana nasıl şükredeyim Ya Rabbi diye sorduğunda vahiy şöyle gelmiştir. Sen benim nimetlerimi biliyor musun diye sorduğunda Rabbul Alemin e, Davut Aleyhisselam ben senin nimetlerinle sana şükrediyorum Ya Rabbi diye cevap verince Rabbul Alemin sen bizden biliyorsan bu nimetlerin sana geldiğini şükrün bize kafidir buyurmuştur ayet-i kerimede. Rabbul Alemin Davut Aleyhisselam için andolsun biz Davut'a bir üstünlük vermişizdir buyurmuştur efendim.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Davut Aleyhisselam'ı şöyle anlatıyor. O diniyesi bir kişiydi. Namusuna çok düşkündü. Ve evden çıkarken muhakkak kapıyı sıkıca kapatır, kilitler öyle giderdi efendim. Bir defasında evden çıktığında dönüşünde baktı ki evin ortasında bir adam var. Ona hemen sen kimsin dedi. Adam ben engelleri, perdeleri aşan e, krallara ve, e, ve meliklere korkmadan gelebilen biriyim deyince Davut Aleyhisselam vallahi sen ölüm meleğisin dedi. Bunun üzerine e, Azrail Aleyhisselam evet dedi ve Rabbul Alemin Azrail Aleyhisselam'la orada Davut Aleyhisselam'ın ruhunu kabzetti efendim. Burada bize çıkarılması gereken dersi anladık değil mi? Ansızın, beklenmedik, sağlıklı ve güçlü bir durumda da ölüm gelebiliyor efendim. Ölümü e, tatmak için hasta olmak da gerekmiyor. Hazreti Davut Aleyhisselam adeta devletine hükümranlık ve peygamberliğiyle birlikte e, Filistin'i, Kudüs'ü fetheder, orayı başkent yapar ülkesine ve e, kendi e, yüz sene yaşar. Kendisinden sonra e, meliklik e, oğlu Sultan Süleyman'a kalmıştır efendim. E, Süleyman Aleyhisselam'a. E, yarın Süleyman Aleyhisselam'ı anlatmak üzere. Selamünaleyküm. Hayırlı geceler efendim.